Şimdi biraz evvel en ucuz konut edinmeden bahsederken, bahsederken kooperatifle ilgili de siz atıfta bulundunuz.
Evet.
Kooperatifler dediğimiz zaman günümüzde hani İzmir'de de şu anda bir e, örnek köydür, Uzundere'dir, kooperatif gerçekleri var.
Evet.
Büyükşehir'e yapılan operasyonlar da var malum.
Ne yazık ki. Evet. Ne yazık ki.
E, kooperatifçilikte iyi niyetli olur da sırf konut vatandaşı konut edinimiyle ilgili uygun ve ekonomik şartlarda küçük taksit ödeyerek yapılan iyi niyetli kooperatiflerde neticeyi görüyoruz.
Evet.
Belki bir yılda iki yılda bitmiyor da dört yılda bitiyor ama oluyor.
Olay, olay o zaten.
Var örnekleri çok.
Tabii.
Geçmişte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin o Evka projeleri gibi veya işte Çiğli'deki o Çamlı projeleri gibi, Çamlıkent projeleri gibi.
Kesinlikle. Çamlıkent.
Yani birçok örnekleri görebiliriz. Ama son zamanlarda kooperatiflerde konut edinme ile ilgili yıllarca bitmiyor. Yani vatandaş nereye başvuracak? Hangi kooperatifler güvenlidir? Ne yapması gerekir? Hangi tedbirler alması gerekir? Nelere dikkat etmesi gerekir? Neyi sorgulaması gerekir? İsterseniz Erman Bey sizden devam edelim. Mustafa Bey de tamamlasın.
Tabii ki. E, İlk başta zaten bir kere bu kooperatifin bir geçmişini araştırmaları faydası var. Daha önce ne kadar ünite yapmış, ne kadar proje tamamlamış ya da yapmış, taahhüt süreleri gerçekten ge- zamanla gerçekleşti mi? Buna bakmak lazım.
Kooperatifin yönetimi de önemli değil mi?
Tabii tabii yönetimi de önemli.
Evet. Üst birlikse birlik de önemli.
Tabii ki de kesinlikle önemli.
Evet, tabii.
Ya bir de az önce söylediğimiz gibi kooperatif e, yönetmeliğini dikkatli bir şekilde kendileri belki anlamayabilir ama en azından tanıdıkları ya da güvendikleri bizler gibi işte bu işi anlayabilecek insanlarla bu yönetmeliklerin mevcut örneklerini projeye yatırım yapmadan önce alarak en azından bu mevcut içeriklerini bir detaylı incelemekte fayda var.
Evet.
Acaba bunlarla ilgili işte F E S nedenlerinde mesela e, açıkta kalma durumları var. Bunları kolay imkan tanıyor.
Çok mağdur var çünkü.
Çok mağdur var.
Evet.
Bir de eskalasyon gerçeği var. Bu eskalasyon gerçeğinin ne kadar uygulandığı ve aynen öyle.
Maliyet unsurlarına göre uygulanıyor.
Bunun ne kadar uygulandığı ve işte hangi zaman dilimlerinde uygulanamayacağı hakkındaki detaylar önemli.
Evet.
E, yani bunun zaten olumlu olumsuz örneklerini az çok piyasada herkes kimlerin daha iyi yapıp yapmadığını zaten İzmir her ne kadar büyük şehir gibi olsa da hepimiz birbirimize çok rahatlıkla ulaşabilip tanıyabiliyoruz.
Evet.
Yani bunlar hakkında bizim gibi, e, Mustafa Bey gibi, sizler gibi, e, yatırım danışmanlarından faydalanmaları önemli. Hadi o es geçtik. Gayrimenkul avukatlarını da destekleyerek bunlardan da destek alabilirler.
Evet. Yani burada siz de herhalde cümleyi bu şekilde.
Ya tabii ki kooperatif e, çok önemli.
Evet.
Bilmedikleri insanlarla yürümeleri, insanları e, ellerindeki yatırımların hiç olmasına sebep olabilir. E, burada sizin gibi e, kooperatif konusunda, sözleşme konusunda uzman insanlarla e, birlikte hareket etmeleri en doğru olan alandır.